Peki bu Miami'ye olan ilişkiyi nereden çıkartıyorum? Aslında bilinen hikayeler. Noriega Panama'da, yani bundan daha önce Amerika Birleşik Devletleri'nin kaçırarak, yine kaçırarak, kendi ülkesini işgalden sonra kaçırarak Panama'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne götürdüğü başkan Noriega e, mafya ile ilişkisi, daha doğrusu uyuşturucu ticaretinden yargılandı. Ama Noriega zaten eski bir C I A ajanıydı ve özellikle Küba ile e, Küba'dan kaçan antikomünist e, hareketle beraber çok iyi Sandinist devrime karşı mücadele etmişti. Ne zaman çığırından çıktı, o zaman Amerika Birleşik Devletleri e, bunu hemen e, üstüne bastırdı ve bu sefer tekrar narkotrafikten yargılandı. Yani sadece korumayı kaldırdı. Aslında öykü başka bir şey değil. Yani Miami'deki antikomünist mafya unsurları, daha doğrusu mafya demek bile biraz e, şaşırtıcı aslında buna.